Tatlım. Bak sana meyve aldım.
Bak abi. Ay Kadir.
Ne?
Mehmet.
Mama.
Mehmet'im.
Mama.
Aman Kadir abisi ne almış buna? Kadir abisi ne almış buna?
Ay. Mama, mama gel.
Geç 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 geç.
Gel benimle mamaya gel.
Koş koş koş. Aman.
Çocuk mama gördüğü gibi kapıda mama, mama.
Kadir. Kadir akşam işten gelince senin çocuklar.
Selamun aleyküm. Ay evet evlenmişim çocuklara meyve bekliyor.
Kadir senin çocuk.
Gel.
Mama mama diye.
Tropikal meyvesi atı.
Kadir.
Tut bugün maaşımı aldım size meyve aldım. Ay.
Kadir görüyor musun senin çocuklar?
Sen zekat olarak.
Kız şuraya koy.
Maaşın zekat olarak mı?
Aa.
Mama gel al al al.
Aa.
Kadir gördün mü?
Onun zekatıyla bu hafta sonu mangalı alacağım ki ben. Fitremi de Selma'ya taktım 200 lira.
Hadi ya 200 lira.
Aa.
Bak.